Merhaba arkadaşlar, kanalıma Nurella'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli tartolet nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Tartolet hamurumuzu yapmamız için ilk önce kasemize yarım su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Ve bir tane yumurta ilave ediyoruz. Bunu bir güzel çırpıyoruz. Şeker eriyesiye kadar yumurtamızı çırpıyoruz. Evet, şimdi önceden erittiğim, soğuttuğum 125 gram tereyağımı kasemin içine ilave ediyorum. Bunu da bir güzel şöyle karıştıralım. Bir fiske tuzumuzu ekliyorum. Bir çorba kaşığı sirkemizi ve bir çay kaşığı da karbonatımızı koyuyoruz. Yavaş yavaş da 2,5 su bardağı unumuz var. Bunu ölçülü olarak atıyoruz. Şimdi burada elimizle karıştırıp öyle yoğuracağız hamurumuzu. Yavaş yavaş atıyorum. Şöyle yine karıştırıyorum. Arkadaşlar, un ölçüsü yumurtanın ve kullanacağınız yağın kıvamına göre değişebilir. Tereyağı da farklı, margarinler de farklı. Onun için ölçülü atmamız gerekiyor unumuzu. Evet, hamurumuz oldu. Bakın kıvamı da şöyle yapayım. Nasıl olduğunu anlarsınız. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Yarım saat bekleteceğim hamurumuzu. Hamurumuz buzdolabında dinlenirken biz bir yandan da pastacı kremamızı hazırlayalım. 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize koyuyoruz. Sırayla şekerimizi ilave ediyoruz. 80 gram şekerimizi ilave ediyorum. Ortalama büyük kahve fincanıyla eşdeğer oluyor.
60 gram da mısır nişastası koyuyoruz. Yarım su bardağından bir parmak fazlalıkta oluyor. 60 gram. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyuyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kıstım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Evet, muhallebimizin kıvamı yerine geldi. Şimdi bunun üzerine bir paket vanilya koyuyorum. Bunu da şöyle güzel çırpalım. 75 gram da margarinimizi ekliyoruz. Şöyle ara ara karıştırıyoruz. Kabuk tutmaması için. Biraz ılıdıktan sonra da krem şantiyi ilave edeceğim. Soğuyan kremamızın üzerine krem şantimizi koyuyorum. Bunu mikserimizde çırpmak istiyorum. Daha iyi çırpılması için el mikseriyle biraz zor oluyor. Evet, kremamız hazır. Şimdi bunu da buzdolabına kaldırıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Şöyle elimizle ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar oluşturuyoruz. Şu şekilde. Tartoletlerimizi pişirmek için şöyle döküm bir kalıp kullanıyorum. Eğer sizlerde böyle bir şey yoksa şu tip kalıplarla içine hamurlarınızı koyup fırında pişirip yapabilirsiniz. Evet, şimdi ocağımızı açıyorum. Kalıbımızı ocağımızın üzerine koyuyorum. Bunun ısınmasını sağlıyorum. Evet, şimdi biraz ocağımızı kısalım. Kalıbımızın içine sıvı yağla bir güzel yağlıyoruz.
Biraz da şuraları yağlayalım. Top top hazırladığımız hamurlarımızı tartolet kalıbımızın içine koyuyoruz. Ve üst kapağını şu şekilde kapatıyoruz ve bastırıyoruz. Pişmesini sağlıyoruz. Yapacağız. Bir de bu şekil buradan pişireceğiz. Bakın kızarmaya başladı. Böyle ara ara ters yüz yapıyorum. Bu tarafını biraz daha kızartalım. Evet, gördüğünüz gibi pişti. Şimdi bunları alalım. Evet, gene aynı şekilde kalıbımızı yağlayacağız. Hamurlarımızı içine koyuyoruz. Böyle yavaşça bastırıyoruz. Evet, gene ters yüz yapıyoruz. Şöyle bir bakalım ne alemde diye. Evet, yavaş yavaş kızarıyor. Şimdi bu tarafına biraz daha ağırlık verelim. Çiğ kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi tartoletlerimiz pişti. Evet arkadaşlar, bu ölçüde 22 tane tartoletlerimiz oluştu. İkinci pişirmede biraz ısısını fazla açtığım için ayarlayamadım. Birkaç tanesi şöyle yanık gibi oldu. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi bunların iç dolgusunu koyalım. Kremamızı şöyle krema sıkma poşetimizin içine koyuyoruz.
Şöyle krema torbamızdan sıkarak tartoletlerimizin içine kremalarımızı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tartoletlerimizin üzerine çileklerimizle süs yapacağız. Şöyle çileğimizi ortadan kesiyorum ve kenarlarına şöyle küçük küçük çizikler atıyorum. Şu şekli vermek istiyorum, yelpaze gibi. Şöyle. Evet, şöyle biraz üzerlerine Antep fıstığı ekiyorum. Ve kestiğimiz çileklerimizi şöyle üzerlerine koyup süslüyoruz. Evet arkadaşlar, tartoletlerimiz hazır. Biraz yaparken uğraştırıyor fakat zevkli bir yapım aşaması oluyor. Tartoletlerimiz servise hazırdır. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için abone olursanız çok sevinirim. Başka paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.